Almanya'da elektrik ve gaz faturalarında dolandırıcılık şüphesiyle Stadt Enerji sağlayıcısı kapsamlı soruşturmalarla karşı karşıya. Şirket internet sitesinde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde bazı müşteri faturalarında düzensizlikler yaşandığını kabul etti. Bu durumun iki bin yirmi üç yılı mali kapanışında fark edildiği belirtildi. Bir gazetenin aşırı yüksek tarifelerle yapılan faturalardaki düzensizliklere dair araştırmaları daha önce birçok medya kuruluşu tarafından da bildirilmişti. Buna göre zararın milyonlarca euro düzeyinde olabileceği ve on binlerce elektrik ve gaz müşterisini etkileyebileceği belirtildi. İnternet sitesinde Stadt Enerji'deki düzensizlikler kapsamlı bir şekilde açıklığa kavuşturulacaktır denildi. Bu kapsamda bir yöneticinin görevden alındığı ve olayın detaylı bir şekilde incelenmesi için dış uzmanların görevlendirildiği de belirtiliyor. Devam eden soruşturmalarla ilgili ilk etapta daha fazla bilgi verilmeyeceği kaydedildi. Hatalı faturalardan etkilenen müşterilere en kısa sürede bilgi verileceği ve bu hataların düzeltileceği de aktarıldı. Müşterilerin herhangi bir işlem yapmasına gerek kalmayacağı vurgulandı. Yaşanan sıkıntılardan dolayı üzgünüz diyen Dortmund Enerji ve Su Temini haksız işlemlerin söz konusu olmadığını savundu. Konuyla ilgili siz mağduriyet hissettiniz mi? Yorumlarınız varsa videonun altına yazarak bizlere ve diğer izleyicilerimize iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere.